Dışişleri Bakanlığı, İsrail Dışişleri Bakanı İsrail Katz'ın sosyal medya paylaşımı hakkında yazılı açıklama yaptı. Açıklamada İsrail Dışişleri Bakanı Katz'ın, İsrail'in Filistinlilere karşı işlediği suçları bir dizi yalan, iftira ve saygısızlığın arkasına gizlemeye çalıştığı vurgulandı. Açıklamada, iktidarda kalmak amacıyla Gazze'de 40 bine yakın Filistinliyi öldüren ve bölgesel bir savaş başlatmak isteyen İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu hükümetinin üyeleri, uluslararası mahkemelerde yargılanacakları ve işledikleri suçların hesabını verecekleri vurgulandı. Türkiye'nin Filistin halkının adalet ve barış içinde yaşama hakkını savunmaya ve gerçekleri söylemeye devam edeceği ifade edildi. İsrail'in Türkiye'yi ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alan kirli propaganda faaliyetleri ve psikolojik harekat girişimlerinin ise sonuçsuz kalacağı belirtildi. İsrail Dışişleri Bakanı Katz, sosyal medya hesabında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alan iftira ve hakaret içeren bir paylaşım yapmıştı.